Mehmet Uçum'u tanıyor musun, Cumhurbaşkanı danışmanı?
Tanımıyorum.
Demiş ki Cumhur İttifakı dağılırsa Türkiye parçalanır.
Zaten parçaladı. Türkiye mi kaldı ki ya? Bunu yor, yor, yorum da e, ekonomiyi görüyorsunuz ya.
Nasıl parçalandı teyze?
Derin dondurucu aldım beş bin lira, derin dondurucu olmuş on iki buçuk bin lira. beş bin dört bin lira alan yoktu.
Ekonomik olarak parçalandı.
Onu tabii canım ekonomi zaten.
Kim parçaladı bu ekonomiyi?
Bunlar Cumhur İttifakı. Gündemi de değiştirmek istiyor. Şimdi onların konumu iyi, durumu iyi. Durumu iyi olduğu için garibanın benim halimden ne anlayacak? Benim ne çektim? Ben e, set başından kent meydanına kadar yürüyerek gitmişim. yirmi lira dolmuş parası, bir dolmuş yirmi lira olmuş. Gidiş geliş elli T L. Asgari ücretin günlüğü kaç para ki zaten? Ya şimdi bizden ben e, fabrikada çalışıyorum. Aylık ortalama beş bin lira, altı bin lira. Benim ev kiram altı bin lira, altı bin lira. Devlet benden vergi kesiyor. altı bin lira. Ben asgari ücretten çalışıyorum. altı bin lirasını kesiyor. Mesaiye kalıyorum. Bedavadan çalışıyorum. Mesela ayda otuz gün mesai yapıyoruz. Ve otuz gün yaptığımızın on üç gününü alıyoruz. Geriye kalan devlet bizden elimizden alıyor ya.
Evet. Vergi aslında kimden alınması lazım?
Vergi yani hiç adam zenginden alması lazım garibandan.
Zenginden alınması gerekmez.
Ne vergisi biz ya?
Yani asgari ücretliden sen vergi alıyorsun.
Aynen asgari ücretten vergi aldıktan sonra daha bu ülkeden ne beklersin abi? Saygılar.
Katılmıyorum buna. Çünkü e, Türkiye Cumhur İttifakı ile bir tutulamaz. Yani en son seçimlerde de bunu gördük. Millet İttifak, İttifakı'nın oldukça fazla bir oy çoğunluğu var e, Türkiye genelinde. Bu yüzden Türkiye eşittir Cumhur İttifakı olarak düşünmek doğru bulmuyorum ben. Biz evleneli sekiz ay oldu ve ekonomi çok zor durumda. Hani iki kişi ol- e, çalışıyoruz. E, zor yetiriyoruz ki hani kira ödemiyoruz biz. Yani Allah bu devirde kira ödeyenlerin, çocuk büyütenlerin yardımcısı olsun diyorum.
Yani mesela şey evlendim, evlendim diyorsunuz.
Evet.
sekiz ay olmuş. Borcunuz var mı?
Borcumuz vardı, bitti çok şükür.
Yani şöyle bitti belki de. Bir düğünden efendim size ikram edilen veya takılan, öyle diyelim. Aynı zamanda ikiniz çalıştığınız için de borcunuzu bitirdiniz.
Evet, evet. Ki biz evlenmeden yaklaşık altı ay önce evlenenlere yardım diye bir e, yüz elli bin T L'lik bir şey çıkacak diye söylendi ama hani öyle bir şey fa- yok, faydalanılmadı.
Faydalanamadınız mı?
Çıktı mı çıkmadı mı ondan da emin değiliz. Sonra seçim öncesi her seçimde olduğu gibi seçim öncesi vaatler var, sonrasında yok. Yani Mehmet Şimşek hamlesini doğru olarak buluyorum açıkçası. Hani ne kadar eleştirsek de Mehmet Şimşek hamlesi doğru. Ee, keşke daha önceden e, yanlış kararlar alınmasaydı, Mehmet Şimşek'e daha önce başvurulsaydı diye düşünüyorum. Zor zamanlar bekliyor Türkiye. Umarım hepimiz altından kalkabiliriz diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica
Bence doğru söylüyor. Çünkü Cumhur İttifakı'nda birleşik mesela el birliği var. Güç kuvvet var ama bunu dış devlet bunu istemiyor. Kabullenemiyor, hazmedemiyor. Eğer e, tek olsaydı şu an çoktan bitmişti Türkiye. Bence doğru söylüyor.
Yani yerine gelecek olan başka bir iktidar bu ülkeyi parçalar mı?
Bence parçalar.
Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti parçalar mı?
İYİ Parti'yi bilemem ama Cumhuriyet Halk Partisi parçalar bence.
Nasıl parçalar kardeşim?
Çünkü yani bu zamana kadar ben hiç görmedim. Kazandığını, bir şey yaptığını görmedim. Bir faaliyetlerini görmedim.
Belediyeleri kazandılar.
En önemlisi dinimizi parçalar.
Din bizi parçaladıklarsa sen de ben de hepimiz parçalanırız. Biteriz.
Şu anda parçalanmış değil mi?
Din açısından mı?
Görüyorsun her yerde cinayetler, hırsızlık, dolandırıcılık zirve yapmış durumda.
Evet, Tayyip, Tayyip, evet doğru söylüyorsun. Tayyip, Tayyip'in çok hatası var. Şu anki öyle aşırı derece hatası var. Yok demiyorum. Ama daha önceleri dini istimal ederek buraya kadar geldi. Evet. Onda, onda o konuda haklısınız. Y P G, P K K'ya iki bin altıda iki bin yedide sınırda geçmesini müsaade etti. En büyük hatalarını yaptı.
Yani Cumhurbaşkanı dini suistimal mi etti?
Yapmayacaktı. Yani etti tabii. Etti.
Ama C H P
Ama, ama şu an bakın şöyle geçmişe baktığı zaman bizim başörtümüzü istemeyen o. Yalan mı?
Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Evet. Ben öyle gördüm. Ben bin dokuz yüz kırk dörtten bu tarafa izlediğim zaman doksanlı yıllarına kadar, bak kusura bakma ben hastanede esir kaldım.
Mesela bir şey,
Şu anki şeye baktığın zaman evet, e, eskiye bakarak bir fark yok aslında. Yine randevu oluyorsun, on beş yirmi gün sallıyor.
sen yirmi gün gene iyi, bir ay, üç ay, dört ayda randevu alamayanlar var.
Evet.
O zaman ne ne kıymeti kaldı eskiye?
Evet, onda doğru.
Şimdi baktığımız zaman hastaneler mesela nasıl otel kon hayır hayır bir şey söylüyor.
Evet, ben esir kaldığım için şöyle, şöyle yeşil kart döneminde kaldım ben.
Hayır hayır şunu demek istiyorum.
Evet.
Otel konforunda hastaneler var.
Doğru.
Ama otel konforundaki hastanelerde doktor olmadığı için insanlar iki ay, üç ay sonrasına randevu alıyorlar. Ne kıymeti kaldı doksanlı yıllardan?
Evet, şu anki şey, sisteme baktığı zaman doksanlı yıllarına şu anki sistem aynı. Ama milletimiz anlamıyor. Onu da doğru söylüyor. Ama şu iki bin beşten bu tarafı öyle değildi. Yani pardon, iki bin beşten öncesi. Yani randevu olup da muayene olabiliyordun, istediğin şeyi karşılayabiliyordun. Ama şimdiki o doksandan öncekilerinde hep böyle yeşil kart olanlar, durumu olmayanlar yandı mesela. Öyleydi.
Başka bir şey daha sorayım.
Tam tersi oldu. Tam tersi çıktı. Hiçbir şeyin önüne geçemedi. Bak diyorum ki şurada beş seneden bu tarafı Türkiye'ye batırdı. Ben dört dörtlük demiyorum.
Cumhurbaşkanı mı?
Evet. Açık ve net yani. Yani bu zamana kadar buraya kadar getirdi getirdi önüne geçemedi. Ne yaptı? Türkiye'nin ekonomisini, tarımı bitirdi. Tarım iki...
Sadece tarım, hayvancılığı da bitirdi.
Abi iki bin altıdan bu tarafa tarım bitti. Bak Ukrayna Rusya savaşı.
Aynen. Oradan buğday alıyorsun.
Çatır çatır. Hala buğday alıyorsun, hala tarım alıyorsun, halen de batmıyor. O ülkesine var bir kere de batırır. Hiç beğenmedi Ukrayna bile batırır. Niye? Altyapısı var. Bizim altyapımız yok. iki bin altıdan bu tarafa bitti. Hala ne oldu Konya Ovası?
Şimdi kardeş mesela hatırlatıyorum sen.
Bitti. Hiçbir şey kalmadı.
Tarımdan bahsedince ben sana bir şey hatırlatayım.
Evet.
İki senede bir Tarım Bakanı değiştirirsen, iki senede bir Milli Eğitim Bakanı değiştirirsen ve bunlar Milli Eğitim ve tarımdan anlamazlar.
Onların açıkla, açıklarını de yakaladığı için değiştiriyor ve millete de yansıtamıyor. Sen geldin çırptı, onu anladı. Gel kardeşim sen geç. Onu da anladı, gel geç.
Bu deneme tahtası mı kardeş? Çocuk oyuncağı mı ya?
Yap. Bunu bir kere de seçecek. dört yıl beş yıl götürecek abi.
Yazık değil mi bu millete?
Yani her gelen yetmiş seksen bin lira para alıyor. Bu ülkede o kadar aç insan var ki Suriyelilere her ay patır, çatır çatır para veriyorsun. Durumu iyi olan. Bak lösemi hastalarını Önünü bulamıyorlar. Kanserin önünü bulamıyorlar. Niye biz dış, dış devlete muhtaç olacağız?
Sen lösemi diyorsun, S M A hastalarına dilencilik yaptırıyorlar kardeş sokaklarda.
Evet. Evet. Doğru. Doğru.
Valilik emriyle dilencilik yaptırıyorlar.
Aynen öyle. Doğru. Öyle ellerine be belge veriyorlar.
Vallahi çok ilginçsin ha. Cumhurbaşkanı'na hem sahip çıkıyorsun hem diyorsun ki ülkeyi batırdı diyorsun.
Ben ben sadece C H P şu açıdan kızıyorum. doksanlı doksan doksan beşe kadar sadece e, başörtüsünden dolayı kızıyorum. Ben onun haricinde hiçbir şeyini görmedim.
Cumhur İttifakı dağılırsa ülke dağılır. Bence alakası yok abi.
Niye alakası yok?
Ülke niye dağılsın abi?
Parçalanır demiş, dağılır dememiş.
Yok, bence parçalanmaz abi. Bence parçalanmaz yani.
Ülkenin, Türkiye'nin en, en önemli sorunu şu anda ne? Sen de bir vatandaş olarak.
Bence yani ekonomi olur.
Değil mi? Pat diye ekonomi diyorsun.
Mülteciler olur. Aynen mülteciler olur.
Mülteci.
Bunlar yani bence sorun.
Esas parçalanan Türkiye'nin ekonomisi değil mi?
Aynen öyle.
Kim parçaladı ülkenin ekonomisini?
Kim parçaladı abi?
Yok, ben soruyorum sana.
Aslında hepimiz parçaladık abi. Hepimizde suç var aslında.
Evet.
Hepimiz fark etmeden parçaladık bana kalırsa yani.
İktidarın hiçbir suçu yok.
Yani iktidar, biz iktidara oy verdik. O hep ondan yani. Demek istediğim bu yani.
Mesela Nurettin, onu mu demek istiyorsun?
Ya onu demek istiyorum tabii ki de.
Nuret sen de mi oy verdin?
Yok, ben vermedim.
E, vermemişiz. Hepimiz diyorsun ama sen vermemişsin.
Vermedim. Ben vermedim yani, vermem ne?
Mülteciler ne olacak? Çok büyük bir sorun.
Mülteciler ülkenin gelecek çok büyük bir sorunu, geleceğin sorunu yani.
Evet.
Geleceğin sorunu yani bir çözüm yapılmazsa, şey olmazsa ben bu bu konuda mesela Ümit Özdağ güzel projeleri var, planları var, onu destekliyorum.
Evet. Size soralım. Evet. Evet.
Ama kimse onunla şey yapmıyor, ilgilenmiyor, yani şey yapmıyor, arka çıkmıyor, katkıda bulunmuyor.
Hmm.
Dediğim gibi geleceğin büyük sorunu nüfus olarak falan çok artacaklar, bunu ileride göreceğiz biz hepimiz.
Sence ne kadar Suriyeli vardır Türkiye'de?
Bir beş milyona yakın vardır.
Sen az söyledin. on milyonun üzerinde olduğu belirtiliyor, söyleniyor.
Az mı söyledim?
İddia bu.
Kayıtlara göre olanlar biliyorum.
Evet. O, mesela. Teşekkür ederim.
Berbat. Ber yani yok, geçiniyoruz çok şükür de yani.
Niye berbat abla? Geçinemiyor musunuz? Mesela Cumhurbaşkanı diyor ki emeklilerle ilgili, emekliler yılı ilan ettik diyor.
Ben emekliyim. Ben emekliyim.
Mesela siz emekli yılı, yılında mısınız?
Çok güzel yılındayız. Eşim çalış.
Hissediyor musunuz bu yılları?
Yok, hissedemiyorum daha henüz. Çalışmak zorundayız. Emekliyiz ama çalışmak zorundayız.
Emeklisiniz, çalışıyorsunuz. Eşiniz de mi çalışıyor?
Evet, evet, evet.
O zaman hem eşiniz hem kendiniz emeklisiniz ve aynı zamanda çalışıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Eviniz kendinizin mi?
Ee, aile bireylerinin.
Sonuç itibariyle kira vermiyor.
Kendi, yok vermiyor.
Kira vermiş olsaydınız,
Mümkün değil.
yani şöyle de diyelim, sürekli dikkat çekiyorum buna.
Evet.
Siz çalışmasanız, e, emekli de olmasanız, eşiniz çalışmış olsaydı kirayı ödeyebilir miydiniz?
Evet. Kesinlikle hayır. Ödese bile bu defa yemekten, bir şeylerden feragat etmesi lazımdı.
Cumhurbaşkanı danışmanı var Mehmet Uçum. Demiş ki Cumhur İttifakı dağılırsa Türkiye parçalanır demiş. Parçalanır mı? Böyle bir şey olur.
Yani e, Parçalanır veya parçalanmaz o kadar çok yorum yapamam ama sonuç olarak yani gerçekten bir sıkıntı geçiriyor insanlar. Bu belki ben biraz daha rahat yaşıyor olabilirim kendi yaş- hani e, çalışmamdan dolayı, eşimin işinden dolayı, eşimin kazancından dolayı ama etrafımda insanları görüyorum gerçekten çok zorlanıyorlar.
Ya özellikle ekonomik anlamda biz parçalanmadık mı?
Parçalandık.
Kim parçaladı ekonomiyi?
E, yani parçalayanlar belli değil mi? Arkadaşım biraz kızacak bana ama belli yani. Belli.
Siz katılıyor musunuz abla?
Yani ben e, e, C H P bu ara çok e, oy aldı.
Evet.
O halde bile çok şımardı bazıları. Onun için Cumhur İttifakı eğer gelmezse parçalanır. Ben de öyle düşünüyorum.
Zaten Cumhur İttifakı var. Daha dört senede seçim yok.
Yani hani sordunuz ya diyormuş ya
Giderse.
Evet, evet, evet.
giderse parçalanır. Bence de giderse parçalanır.
Niye parçalanır abla? Kim parçalar Türkiye'yi? C H P mi parçalar?
Yani sadece C H P değil, C H P, C H P üzerinden C H P'liyim diye gösterip başka partililer daha iyi parçalar.
Yani? Şimdi mesela bir şey söyleyeyim hanımefendi. Eski Maliye Bakanımız vardı bizim, Nurettin Nebati. Gözlerime bakın ışıldayacak demişti. Ekonomi düzelecek demişti. Ülkenin ekonomisini Nurettin Nebati bu hale soktu. Adeta parçalamış durumda. İnsanlar ayın sonunu getiremiyorlar. Kim burada hatalı?
Ya asgari ücretle evet geçinmesi çok zor. Gerçekten yani o konuda evet ekonomi e, iyi değil ama <laughs> öbür türlü de neyse ben çok detaylı konu.
Allah elin emeğine bakana, benim söyleyeceğim kelime sadece şu kadar. Mevlam elin emeğine bakana, çalışarak hayatını kazanıp da çocuklarını besleyen insanlara yardımcı olsun. Çünkü zor. Nasıl insanlar, öbür insanlar şöyle, iki üç insan var ya hani, öbürleri şöyle havada bulup tavada yer. Nasıl beceriyorlar, nasıl ediyorlar, nereye, nereye, nereye getirirler, nereye.
Borçlanıyorlar. yirmi üç yirmi dört milyon kişi kredi kartı borçluymuş.
Abi ben kredi kartı kullanmam.
Siz kullanamıyor, kullanmıyorsunuz da yani hani diyorsunuz havada buldu tavada yiyor diye.
Evet. He, evet. Yani böyle böyle bir dünya yok ya.
Borçlanıyorlar.
Ya vallahi çalışanın hakkını versinler, kurban olayım.
Vermiyorlar mı?
Vermiyorlar abi ya. Elinle mi?
Emeklinin hakkını veriyorlar mı?
Yok.
Ama emekli, bir dakika şimdi sen yok diyorsun, Cumhurbaşkanı emekliler yılı ilan ettik dedi.
Elinle mi?
Bu nasıl bir emekli yılı ya?
Yok yok. Yok bab babacığım öyle öyle bir şey yok ya. Kim değil ki yani emeklinin hakkını versin. E peki emeklinin hakkı, bir, bir şey sorayım ya sana. Şimdi diyelim ki ben e, memleketim burada değil. Ben burada görev gö, görev icabı geldim buraya.
Evet belli, buralı olmadınız. Evet.
Ben Elazığlıyım. bin kilo, bin yüz kilometre bir mesafe var.
Evet.
E ben memleketime gidemiyorum ya. Bir ne bayramda ne ta- Gücüm yetmiyor kardeş.
Niye gidemiyorsun abi?
Otobüs parası, şu para yetmiyor. Gidersem aç kalacağım, borçlanacağım. Ben kredi kartı kullanıp da gitmem memlekete.
Aynen. Dolayısıyla yani ayağımı diyorsun yorgunluğuma göre uzatıyorum.
Tabii uzattığım zaman da he, yani olur yani bir, bir memlekete gidecek gelecek mezarım.
Biz memlekete gidelim ondan sonra yorgandan çıkmasın ayaklarımız. Kaç para Elazığ Bursa?
Bu, buradan Elazığ, valla ben çoktandır gitmemişim, bilmiyorum.
Unuttum.
İnan ki bilmiyorum. Ama Ee, bildiğim kadarıyla yedi yüz olması lazım otobüs bileti bir tanesi.
İki kişi gidiş dönüş iki bin sekiz yüz lira.
Evet, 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 evet,
Emekli maaşı on bin lira.
evet, evet, evet.
üç bin liraya bıraktın. Nasıl geçinden yedi bin lira? Evde kiraysa aç kal dilen sokaklarda.
E yani, yani evet, evet, evet.
Dilen, o zaman ne oldu? Emekliler dilenci konumunda.
Allah, Allah yardımcısı olsun. Yani do, bilmiyorum bu bizim seçip de gönderdiğimiz insanlarda nasıl bir vicdan var, nasıl bir merhamet var anlamıyorum. Bir anlam verem. Neticeye bakınca da şöyle düşünecek olursan eğer insansan, elhamdülillah Müslümansan, Müslüman ülkesinde yaşıyorsan, yani onu da bir anne baba doğdu ama buna gerekli terbiye verilmemiş kardeşim. Benim bildiğim beşikten eşiğe kadar gereken terbiyeyi verdim o, o adam hiçbir zaman bozulmaz. Ben e, yani biraz özele gireyim. Bir insan, benim çocuğum örnek vereyim, Gemlik'te oturuyordu. Buraya gel, otobüsten gelip gidiyor, çalışıyor. Samimi söylüyorum. Daha bir tek gün oturarak gelmemiş.
Hep ayakta.
Hep ayakta. seksen dört doğumlu. Diye baba bir yaşlı gel ya ben mecbur kalkım. Siz bana öyle öğrettiniz ya ben utanıyorum diye. Hani. Şimdi bir de otobüste böyle daha bebeler var. Böyle esnese uyu, uyuyor gibi yapanlar.
Taklit yapıyorlar.
He, büyüklerini tanımıyor. İşte o beşikte bir şey vermemişler. Eşeğe kadar hiçbir şey yok.
Eğitim sistemimiz nasıl amca?
Yasak. Abi yanlış.
Eğitim
Yanlış. Eğitim sistemimiz yanlış. Yani şu sokakta gezen kardeşlerimiz Allah sahiplerine bak. Allah acılarını göstermesin anasına babasına ama çıplak geziyor. Abi taş yaksa yeridir yani. Çıplak geziyor.
Teşekkür ederim amca.